Merhaba sevgili yengeçler. Çok istediğiniz bazı ürünleri almak için fiyata bakmadan harcama yapma dürtüsüne direnin. Bir sevdiğinize hediye almayı düşünüyorsanız da yine bütçenizi aşacak masraflara girmekten kaçınmalısınız. Aslında biraz araştırırsanız uygun fiyatlarla da karşılaşmanız mümkün. Bugün 1 Aralık 2015 Salı, Mars günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen Ay, güne canlı ve yaratıcı enerjiler veriyor. Ay sabah saatlerinde Yay burcundaki Merkür ve Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Ateş enerjisinin güçlenmesi özgüvenimizi ve cesaretimizi artırabilir. İş ve özel ilişkilerimizde daha girişken ve talepkar davranabiliriz. Yaratıcı sanatsal çalışmalar, sosyal ilişkiler, aşk, eğlence ve çocuklarla ilgili konularda başarı elde etmemiz mümkün. Merkür-Uranüs üçgeni eğitim, seyahatler ve uluslararası konularda sürpriz ve hızlı gelişmelere imkan verebilir. Akşam saatlerinde Ay, Terazi burcundaki Venüs'le olumlu açı yapacak. Sevgi, aşk, sanat, güzellik ve estetikle ilgili konular öne çıkarken sevdiklerimizle birlikte olabileceğimiz keyifli organizasyonlara da katılabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.